Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Şimdi yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir saat bir. Bir kere gerçekten bugün güzel bir gün. Bugün tamam Venüs ters dönüyor ama Venüs daşasında başlıyoruz. Venüs ve Satürn yan yana. Venüs ve Satürn çok iyi anlaşır. Jüpiter zaten beş dereceye geçmiş durumda, kurtulmuş durumda, boğulmadan çıkmış durumda. Kesinlikle güzel. Ee, o yüzden bugüne güzel bir gün diyoruz. Ay ile Jüpiter karşılıklı güzel bir şey. Sadece işte bir Mars'la Ketu yan yana, o bir agresyon, sinir, öfke, kızgınlık verir. Merkür'le Güneş yan yana birazcık zihinler böyle şey olabilir bazen. E, aklınıza bir şeyler gelmeyebilir, gergin olabilir, bazı şeyler olabilir. Ama sonuç olarak iyiye doğru gidiyor. Pozitif bir e, noktaya varıyor diyebilirim kesinlikle. Şimdi bugüne özellikle baktığımız zaman, aa dur bir dakika. Şimdi şunu vereceğim. Vermezsem olmaz. Vermezsem olmaz. Ee, çok soruldu, çok beğenildi, yoğun <laughs> yoğun talep gördü. Ondan sonra Can lütfen tekrar tekrar paylaş denildi. Ondan sonra o yüzden çocuk yapmak isteyenler adına sabah saat dört çok iyi bir saat. Eğer ki çocuk yapmak istiyorsanız, çocuk istiyorsanız, çocuk yapınca iyi olsun. <laughs> Orada olan e, <laughs> nedir onun sonuçlar iyi, pozitif sonuçlar ortaya çıkarsın istiyorsanız yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir sabah dört. Çok iyi. Yapılsın. Yapılsın. Kesinlikle bak sonrasında da Venüs, bolluk, bereket, refah çok pozitif bir e, etki veriyor. Orada başlayın. Nerede bittiği önemli değil. Önemli olan başlangıç noktasıdır. Ondan sonra sabah dört kesinlikle e, takdir eder. Yani dört sıraları o sırası. Oralar yani. Ondan sonra hatta birazcık daha genişleteyim orayı. En iyisi. Bir dakika saat üçe bakalım. Hmm. Dur birazcık daha erken alabiliyor muyum? Bir saniye. Bir dakika saat. Saat ikide başlıyormuş. ikiden dört, hatta ikide ikiyi on geçede, çünkü e, orada derecesi çok düşük. Bir üç dereceyi geçsin. Bir dakika. ikiyi on geçeden saat dördü e, nedir onun adı? kırk geçeye kadar değil. dört yirmiye kadar.
dört yirmiye kadar. ikiyi on geçeden sabah saat dördü on geçe, yirmi geçeye kadar. Hadi on geçe de çok riske almayalım. Ee, ondan sonra oraya kadar bitirmiş. <laughs> Çok iyi. Bak kesinlikle. Çok iyi. Onu söyleyeyim. Güzel. Güzel. İyi. Hoş. Beğendim. Beğendim. Ee, burası değerlendirilsin. Kesinlikle, e, değerlendirilsin derim. Şimdi sabah yedi zaten o kadar hani, e, wow değildi. Saat sekizi geç, dokuzu geç. Ee, nedir onun adı? Bir dakika. dokuzu geç. Saat on bir, hatta on birden de önce saat on buçuk mu? Bir dakika. Saat on buçuktan, on buçuktan başlayarak saat on bir buçuğa kadar. on bir buçuğa kadar. Saat on buçuktan on bir buçuğa kadar olan aralık kesinlikle çok iyi. İlişkilerle ilgili güzel böyle duygusal etkiler var. Ee, ondan sonra iş hayatıyla ilgili, parayla ilgili, evle ilgili bir sürü açılar var, etkiler var. Ee, özellikle orada bir sürü, e, etkiler, şeyler var ama Venüs ters dönüyor. Venüs ters dönerken bu arada geçmişten, ilişkiden bazı insanlar gelebilir. Ee, aynı zamanda böyle bir sürü bir sürü pozitif etkiler kendini kesinlikle gösterebilir. Ee, o yüzden onu da söylemek lazım. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela burada yeni bir şeye başladığınız zaman bir kere bence kötü olmaz. Yani, e, iyi şeyler olur. Hani, e, wow, aman tanrım çok iyi değil. Venüs ters dönüyor. Merkür şimdi ters dönecek. Ondan sonra Mars'la Ketu yan yana. E, bir sürü kendince sıkıntılar var. Tamam mı? Mesela ben burada evlenin demem. Çünkü Satürn'le Venüs yan yana cinsel hayatlarında problem yaşarlar insanlar. E, belli bir süre sonra biter. Ya da ilişki hayatında, e, problem yaşar. Yani evlenir, belli bir süre sonra cinsel hayatı bitebilir. E, ilişki hayatı çok inişli çıkışlı olabilir. Burada evlenilmez mesela. Ama hani yeni bir adım atacaksın, bir şeye doğru ilerleyeceksin vesaire yapılır. Ama şimdi bunu şu yüzden söylüyorum. Aslında en iyi tarih yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi ikide on üç onla on üç yirmi arasında. Ee, çok iyi bir, e, tarih, çok iyi bir, e, aralık orada. E, onu söyleyebilirim. Yani orada çok çok pozitif bir etki var. E, ve kesinlikle faydalanılması gereken bir etki var.
Onu da söyleyeyim. Çok güzel, çok iyi. Ee, orada mesela yeni bir şey başlattığın zaman büyüyerek ooo gidiyor, önüne geçilemez oluyor. Yani çok iyi bir şekilde akıyor ve çok iyi bir şekilde ilerliyor. Ee, onu da ayrıca zaten devamlı söylüyorum ama anlatacağım. Nasıl yapacaksınız, nasıl bir bankayla yapacaksınız, ne yapacaksınız, öncesinde ne yapmalısınız, sonrasında ne yapmalısınız vesaire. Onu, onunla ilgili de özellikle zaten videolar çekeceğiz, anlatacağız, edeceğiz. Şimdi saat on dört otuz e, iş hayatı ile ilgili çok iyi. Ha bir dakika, şimdi şuradan başlayalım. Bir saniye. Saat on üç. Saat on üç yani saat bir. Ee, kazançlarla ilgili güzel ama iş hayatıyla ilgili iyi değil. Parayla ilgili iyi. Saat on üç parayla ilgili çok iyi. Parayla ilgili yeni bir şey başlayacaksan çok iyi. Saat on iki seyahatlerle ilgili çok iyi. Yani vize başvurusu yapacaksın, yurt dışı, hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkelerle ilgili bir şeyin var. Mesela saat on iki iyi. Oradaki yeni bir başlangıç, yeni bir şeyle ilgili. Saat on dört, evet, parayla ilgili güzel, iyi. Saat on beş, e, buralarda yeni başlangıç bir şey yapmak için söylüyorum. Kariyer ve iş konusuyla ilgili bir adımla ilgili pozitif etkiler var. Ama dokuzuncu evde Satürn yine sıkıntılı biraz ama Ay iyi aslında. Ay dördüncü evde, sekizinci evde Merkür şey, onuncu evde Jüpiter, Mars yedinci evinde, kendi evinde Mars orada ölüdür gerçi. Sonuç olarak ilişkilerle ilgili bir şey değil aslında. Yani, yani işle ilgili iyi ama yine de biraz sıkıntılı. Yok. Günün geri kalanına baktığımız zaman da güzel bir gün, iyi bir gün ama ben açıkçası günün geri kalanında çok böyle önemli yeni bir başlangıç yapmam. Ben size söyleyeyim. Ertesi güne geçerim. Çünkü farklı açılar ve birleşenlerden dolayı olmuyor. Daha sabahın bu saatlerini tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Akşam da sevdiklerinizle birlikte ya da kendi evinizde, kendi güvenlik alanınızda sevgi, mutluluk içinde olun. Mua! Hepinizi çok seviyorum canım takipçilerim. Bütün güzellikler, mutluluklar sizinle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Katıl butonuna da girin. Emojiler havalarda uçuşsun, beğeniler, <laughs> abone olunsun, beğenilsin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.